Herkese merhabalar sakızlarım. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi bir günlük rutini çekeceğiz Asya ile beraber. Bu arada biliyorum ki siz de sessiz olmasını beklerdiniz, yazılı olmasını beklerdiniz ama ben böyle yapmak istedim. Bir dahakine de sessiz bir gün olacak. Neyse o zaman öncelikle ben kalkıyorum. Asya'nın alarmına yenik düşüyorum. Yani Asya'nın alarmı çok fazla çalıyor. Asya'cığım da uyanamıyor. <laughs> Maalesef ben uyanıyorum ya. Onu da uyandıramayacağım bildiğim için direkt yemek hazırlamaya gidiyorum. Anneciğim çok tatlısınız ya. Ay. Neyse yemek hazırlayalım biz. Ne hazırlasak ne hazırlasak. Yumurta pişireceğim. Tamam. Öncelikle şuradan tavayı alalım. Ocağın altını yakalım. Kıralım. Tamam. Yumurtayı da yeni alırız. Tamam, süt koyalım bir de. Sütü biraz şurada bekletmek istiyorum ama saçma olur gerçekten. Tamam. Bu arada sakızlarım, burası benim yeni evim. Hem de yeni evimde bir gün gibi de olabilir. Tamam, koydum. Tamam. Akşam da hiç yemek hazırlayamam çünkü çok yorgun olurum. O zaman da ikimiz hamburger yiyeceğiz. Bu arada çok sıcakmış. Tamam. Tamam. Ekmek de koyayım. Getireyim şuraya ekmek makinesini. Ay. Tamam, artık burayı kapatmayayım, geri koyarım. Tamam ve bu.
Tamam, şimdi sıra geldi. Onu uyandırmakta mı acaba? Hayır, çatal kaşık falan koymamız gerekecek. Şöyle tamam. Ay. Şimdi uyandıralım. Bu arada sakızlarım yakında Asya kendine yeni ev alacak ve burada benimle ev arkadaşı olacak biri olacak. Yani çekiliş yapacağız. Birisi benim ev arkadaşım olacak. Sizlerden biri. Evet ama çıkmayanlar üzülmesin lütfen. Cidden başka bir eve taşınınca onlar da öyle ya. Onlar çıkar belki, sizler çıkarsınız. Şimdi Asya'yı uyandıralım. En zor aşama. Asya. Asya canım hadi uyansana Asya. Asya. Ya ne var ya? Asya hadi kalk, kahvaltı hazırladım. Ya hadi sete geç kalacaksın. Hepsi aklında mı? Evet. Tamam. Gel burada kahvaltı hazırladım. Yes. Tamam. Kız ne çabuk içtin. İçerim ben. Tamam bir de ekmek yiyeyim. Tamam sana afiyet olsun. Ben şöyle koyayım. Sen yıkarsın. Ya ben niye yıkıyorum? Arasını bilemem artık. Ben işe gideceğim. <clears throat> Bir elimi yüzümü yıkayayım. Bir duş alacağım ben. Ya o. Bye bye canım. Ya sakızlarım ya. Toplamak yine bana düştü. Tamam şunu da hızlıca yiyeyim de. Ekmek de yiyeyim tamam. Ya aslında bulaşık makinesi var ya. Tek tek dizmek çok zor. Anneciğim. Bu arada yeni taşındığımız için onların eşyaları falan da yok. Ben size evi kısaca göstereyim. Böyle burası benim odam. Bilgisayarımız var. Onun telefonu. Burası havuzumuz. Yani burayı bilirsiniz artık.
Anne. Böyle işte. Ya hala duş mu alıyorsun? Su faturasını ben ödeyeceğim. Ya of, temizleniyorum. Ya sakızlarım görüyorsunuz değil mi? Of, neyse. Burası mutfak işte, neyse ben de sizle sohbet ederken şöyle yavaş yavaş şey yapayım. Su temiz. Tamam. Tamam. Çalıştırayım. Tamam, çalışsın. Tamam, bitti. Şükür yani. Geceliğimi tekrardan mı giyeyim? Eh, giy bari, aşağıda değiştireceğiz zaten. Tamam. Ben de bir şuradan dışını fırçalayayım. Tamam. Burası da banyo sakızlarım. Biz burayı kiler gibi kullanıyoruz. Evet. Yani buraya koyacak bir şey bulamadık. Tamam, al bakalım maske şimdi daha verelim, bir daha inçik yapmayalım. Tamam. Vik vik anneciğim. Ya çok tatlısın. Tamam. Ay yatacak mısın? Tamam. <clears throat> Aa bir dakika. Bunları unutma tamam mı? Yolda giderken falan bakarsın. Kağıt. Şu kalemi koymayayım da. Yok, benim aklımda hepsi. Tamam o zaman. Gel bakalım inelim. Sakızlarımı indik. Geldik. Alt katta böyle işte. Böyle şey bundan yorumları falan şey yapıyorum, okuyorum. <clears throat> Evet. Burası böyle. Burada kıyafet odamız var. Evet. Burada da makyaj odamız var. Hı. Şimdi sen bugün bu kıyafeti giyeceksin değil mi? Evet. Tamam. Şu geceliği şöyle koyalım da ben de ne giysem? Bunu giyeyim. Tamam. Tak maskeni. Ya daha takmama gerek var mı? O makyaj yapacağız ya, orada maskemi çıkaracağım. Tamam, doğru.
Ben şöyle koyayım o zaman. Nasıl koyuyorum? Tamam. Şimdi geç maske şeyini. Tamam. <coughs> Tamam. Şimdi öncelikle bunu sürelim. Neymiş? Ha tamam o. Yanaklarımı sür. İnce kalemle mi? Hı hı. O zaman şu olsun. Tamam. Şöyle sürelim. Tamam oldu. Ha, tamam. Tamam, bir de şimdi ellerinin yumuşaması için krem süreceğim. Evet, tamam. Tamam, hazır mısın? Evet, hazırım. Maskemi takayım. Hadi çıkayım. Çık bakalım. Burada temizlik malzemeleri var. Maalesef kaderim bunlara mahkum. Ha ha ha. Tamam, şimdi görüşürüz. Kapıyı açayım. Görüşürüz. Bye bye. Ben gidiyorum. Tamam sakızlarım. Şimdi <clears throat> biz de biraz temizlik yapacağız. Her yeri temizlemem gerekecek. Yuhu. Bunları bir kutuya koyayım. Üst kata giderken. Bu arada sizinle de sohbet edeyim. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Günleriniz nasıl gidiyor? Sıkılıyor musunuz? Böyle sorular. Çünkü benim evde çok canım sıkılıyor. Bizim şimdi gerçekteki evimizde orada bir arsa var. Oraya park yapacaklarmış ama bilmiyorum, daha yerleri falan kasıyorlar. Tamam, şimdi de böyle yapalım. Aslında böyle çektirmeye gerek yok ama koltukların altı falan şey, onları şey yapmak istiyorum. Tamam.
Bu arada sakızlarım, benim ev arkadaşım olmak için yorumlara katılıyorum yazmanız yeterli. Ev arkadaşım olmak için yorumlara katılıyorum yazmanız gerekli. Yani bu yeter. Şimdi ben buraları temizleyeyim, sonra devam ederiz. Sakızlarım, ben üst katları falan da temizledim de belim koptu. Şimdi biraz dinlenmek istiyorum. Buraları hep temizlemiştim zaten. Evet. Bu ne diye sorarsanız o yerlere dökeceğiz. Sonra üstünden temizleyeceğiz. Ben mantığını anlamadım ama yine de aldım. Tamam. Her yer tertemiz oldu. Ben de çok yoruldum. Tamam, şimdi yorumlara bakalım. Bakalım ne yazmışlar. Yorumlarınızı cevaplayalım. Sakızlarım. Tamam, evet. Sakızlarım, kapı çaldı. Şimdi kapıya bakmamız lazım. Bakalım, muhtemelen Asya gelmiştir. Kapıyı kırdım ve gir içeri. Tamam. Tamam gel, ben de yorumları cevaplıyordum. Gel sen de cevapla. Vallahi ben bugün çok yoruldum. Kaç bölüm çektiniz? 2 çektik. Ve artık işler uzayacakmış çünkü her bölüm 20 dakika veya daha fazla olacakmış. O yüzden çok kötü. Oo. Günde kaç bölüm çekeceksin? Bilmiyorum ki, normal olursa yani 2 bölüm çekeceğiz ya da daha fazla. Ya sakızlarım, üzüldüm Asya ya. Üzülün bana. Tam maskeni çıkar. Biz şimdi biraz üst kata çıkalım, gel. Hatta sen üstünü de değiştir. Şunu giy kız. Hatta geceliğini giy. Tamam mı? Şimdi gel akşam yemeğini yiyelim. Tamam.
Sakızlarım geldik. Nasıl diyorsun olsa? Nasıl diyorsun öyle? Sakızlarım geldik. Ya susana sen. Hala uyuyorlar mı? Evet. Tamam. Ay annem. Ya yerim sizi. Tamam. Canım sen kardeşinle oyna, tamam mı? Tamam gel biz akşam yemeğini yiyelim. Ne hazırladın? Bunları daha dizmedim mi? Ya dizemedim bir dizerim. Ya of. Akşam yemeğinde canım hamburger var, sever misin? Ya severim ama aması maması yok. Sakızlarımı yemek beğendiremiyoruz hanımefendiye. Tamam. İçecek olarak tabak ne var, ne istersin? Yok. Ben çikolatalı süt içeceğim. Ama hayır. Bunun yanında limonata daha iyi gider. Sana da limonata koyayım mı? Evet. Tamam. Tamam, kapatalım. Tamam. Şimdi ya bakalım, biraz asitli olduğu için baloncuklar var hep. <laughs> Tamam. Ya hamburgerimi ver. Ben de yerim böyle. Ben de yerim. Ay yemedim. Daha yemeği bilmiyorsun. Benimkini nasıl yiyeceksin acaba? Ya. Tamam gel şimdi bunları dizeceğiz. Tamam. Sakızlarım biz bunları dizeceğiz şimdi. İç. Siz sıkılır mısınız acaba? Tut şunları. Sıkılırlar tabii. Yok, bir sohbet edersek benim sakızlarım sıkılmaz. Of, insanları sıkıyorsun. Onlar insanlar değil, onlar benim sakızlarım. Tamam ya. Tamam. Şunları da koy. Tamam. Sakızlarım, biz bir film izleyeceğiz. Sonra yatacağız. Ya yerim sizi. Telefonunu al. Tamam. Açıyorum şimdi, bir dakika.
Ay uyudu. Tamam izle. Tamam izliyorum. Evet sakızlarım, hava çok karardı. Asya uyuyakaldı. Şu an onu yatağına yatıracağım. Asya. Asya. Ne var be? Yatağına yat. Tamam. Yat hadi. Sakızlarım, Asya belli ki çok yorulmuş. Ben de çok yoruldum. Şimdi Pamuk'la Viki Viki yatırmadan uyuyamayacağım. Çünkü onunla biliyorum ki şimdi ikisi de uyumayacak. Çünkü sabah çok uyudular. Bana uyku yok. Bu gece bana uyku yok demek ki. Tamam gelin bakalım. Yo anneciğim, Viki Viki sen uyu. Abine örnek ol. Ya kızım ya. Hadi oğlum. Aferin. Aferin, üzmeyin annenizi. Tamam. Zaten çok yoruldum sakızlarım. Abone olmayı, like atmayı, güzel yorumlar yazmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.